Secdesiz olmaz. İlim yollarında verdim nice yılları, dinledim hak diyen Allah dostu kulları, denedim hakka giden bütün yolları, anladım sonunda secdesiz olmaz. İçimde bulunan zalim nefsimden, kurtulsam şu hain şeytan elinden, her şeyi götüren heves selinden, kurtulmak istersen secdesiz olmaz. Yollarını kesen tüm tuzaklardan, hiç medet beklemesen uzaklardan, geçmek için, gitmek için hakka derin sulardan, yüzerim diyorsan secdesiz olmaz. Ebede aşıksın, zevale mahkum. Kalbin kan ağlıyor, lisanın suskun. Menzilin çok uzak, yolların çok uzak ama sen yorgun. Giderim diyorsan, varırım diyorsan secdesiz olmaz. Nazar et çevrene cümle mahlukat, Hakka secdededir yerle gök kat kat. Her yol hakka varsa yine de dikkat, hakka gideceksen secdesiz olmaz. Okudum Kur'an'ı, yazdım hadisi, secdeyi emretti bir bir hepsi. Açılsın istersen Firdevs kapısı, açılsın istersen cennet kapısı. Şunu bil ki asla, şunu bil ki asla secdesiz olmaz. Secde yükseliştir arş-ı alaya, başın düşer ise nefis ile belaya, dünya gurbetinden cennet sılaya varırım diyorsan secdesiz olmaz. Giderim diyorsan secdesiz olmaz, secdesiz olmaz.